Herkese merhaba. Bricky Lab kanalına hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra Bricky Lab kanalına tekrardan hoş geldiniz. Yoğun bir dönem geçirdik. Bayağı uzun zaman oldu Lego şehir videosu çekmeyeli. İş yoğunluğumuz olsun, bir hastalık döngüsüne girdik Ali Selim'le. Bir o acile gidiyor, Selim oluyor, bir ben. Dolayısıyla kendimize gelemedik, kendimizi toparlayamadık. Sonrasında canımız anneannemizi kaybettik. Nur içinde yatsın, çok sevdiğimiz bir insan. Bizi çok etkiledi bu dünyadan göçüp gitmesi. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın diyoruz. Lego şehir projemize dönersek, biliyorsunuz Lego şehrimizi yeniden yapılandırıyorduk. Belli bir aşamada kat etmiştik. Ama tabii bu Lego şehir geliştirme maalesef böyle bir şey. Yıkıyoruz, yeni şeyler aklımıza geliyor, yeniden yapıyoruz. Tabii yapılması gereken bir sürü set de var bir taraftan. Bir sürü set aldık. Onları yapınca, daha doğrusu onları alınca tabii şehir planlamasını yeniden yapmamız gerekiyordu. Daha sonra bayağı bir uğraştık. Şimdi tabii şehri detaylı gösterirken bunlardan bahsedeceğim. Ama geldiğimiz noktada gerçekten bu sefer yeniden elektrik altyapısıyla beraber yapılandırıyoruz. Işıklandırıyoruz. Bazı modüler binalarımızı ışıklandırdık. Daha da devam edeceğiz. Peyzaj çalışmalarında yine ışıklandırma altyapısı yapıyoruz. Bunlardan biraz bahsedeceğiz. Ali Selim'le beraber bayağı, değil mi Ali Selim? Detaylı olarak.
Evet. Hatta butik oteli ışıklandırdık.
Evet, butik oteli ışıklandırdık. Diğerlerini de ışıklandıracağız peyderpey. Tabii hem maliyetli hem de yapması bayağı bir zor bir iş yani. Tabii onu yaparken diğerleriyle de modüler şekilde yapmak lazım. Eğer altyapıyı düzgün kuramazsanız ufacık bir yer değişikliğinde bile eyvah yani. Bütün parçaları, tabii o kabloların görünmemesi için çünkü üzerine Lego parçaları koyuyoruz. Eğer bir planda bir değişiklik olursa eyvahlar olsun diyoruz. Şimdi size istiyorsanız son halini bir gösterelim kısaca. O sırada tabii biraz sohbet de ederiz. Neler yaptık, neler yapacağız. Sonrasında zaten bildiğimiz gibi devam ederiz. Hadi hız kesmeden Lego şehrimize bakalım. Evet Ali Selim. Şehrimizin, daha doğrusu daha minik şehirciğimizin, değil mi, son halini bir gösterelim.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi neler yaptık? Şöyle bir kabaca anlatalım. Öncesinde biliyorsunuz şehrin bu tarafını bir yükseltmiştik. Nasıl yükselttik? Yine bu Lego marka olmayan base plate'lerle kendimize has mills yapısı yapmıştık böyle yüksek. Daha sonra onun altından tren geçmişti tünellerle. Daha sonra bunun çok uygun olmadığını gördüm. Neden? Çünkü hem çok hassas oluyor. Yani bu mills yapısını çok yüksek yaptığımızda bayağı hassas oluyor. Ufacık bir modüler bina değişikliğinde Ciddi sıkıntılara yol açıyordu. Hem de Mills yapısını yaparken tabii hem sağlam olsun diye mesela atıyorum Daily Bugle'ı koyacağız. Çok ağır. Town Hall yine ağır. Buraya çok fazla parçalar koyarak buranın güçlü olmasını sağlamaya çalışmıştım böyle. Tabii tren de altından geçince bu kolonlar trenin alttan geçmesini bayağı bir etkiliyordu. Daha sonra trenin hızını bir oynarken yanlış yaptık. Tren virajda bir yamuldu. Yamulunca buraya diktiğimiz kolonlardan birine çarptı. Daha sonra çok düzeltemediğimizi fark ettik. Yani onu düzeltmek için böyle çok maliyetli oldu bizim için. Daha sonra bundan vazgeçtim. Biliyorsunuz Ikea'dan aldığım masalar, yükseltilebilir ayaklar almıştım. Bu masayı da en sola koymuştum. Buraya böyle dağ yapacaktım hatırlarsanız, işte şelale, su akacaktı falan. Onu bu ortaya getirmeyi düşündüm. Mesela şu anda bu ayakları yükseltilebilir masa bu ortada. Benim için daha iyi oldu. Çok sağlam. Sonuçta masanın kendisine yükselti yaptım. Yine tam hatırlamıyorum ama 16 veyahut da 17 biriklik yükseklik şeklinde ayarladım masanın ayaklarını. Yine orayı da biriklerle şu anda yükselttim. Etrafını daha sarmadım ama saracağım. Böyle bir görüntü oldu. Şimdi bunu yaparken tabii birazdan göstereceğim. Buraları ışıklandırdım bir taraftan. Şu an bu arkalar hep ışıklı. Onun dışında yine burada gördüğünüz lambalar, sokak lambaları hep ışıklı. Town Hall'un yine sokak lambasını ışıklandırdım. Burada gördüğünüz butik otelin içi komple ışıklı. Şöyle çalışırsa göstereyim. Gayet net. Birazdan karanlık yaparak göstereceğim. Işıklandıra ışıklandıra gidiyoruz. Tabii ışıklandırırken şöyle bir şey var. Mesela şimdi ben Town Hall'un çok yüksekte olmasını istiyordum. Burası IKEA masanın yüksekliği. Bir taraftan da ben şurada bir minik Mills yapısı yaptım. Yani aslında eski yaptığımız Mills yapısı ama 6-7 brick kadar. Dolayısıyla burada da bir katman ayarladım. Yani burada iki tane bina sağa ve sola koyacağım. Sağda Downtown Diner muhtemelen, solda da Butik Otel. Bunları değiştirmeyi düşünmüyorum. Burada da yine Town Hall'ün bütün şehrin tam ortasında bir yerde konumlandığı bir görüntü. Tabii burayı da böyle bir minik detay yaptım. Burada bir kaldırım yapısı var. Kaldırımdan merdivenlerle insanlar bu binalara erişebiliyorlar ve buraya bir araba ulaşım konusu yok. Buraya da bir merdiven yapısı yapacağım. Kenarlardan da buradan da yapacağım ve bu taraftan da yapacağım. Buraya sadece yaya girişi olacak. Arabalar sadece şehrin genel geri kalan kısmında devam edecekler. Mesela buraya da bir bugün yaptığımız bir Lego City'nin gayet güzel bir set bu arada. Tren istasyonu, otobüsü falan da var. Bayağı iyi. Bunu buraya koyup Buraya durak yapmayı düşünüyordum zaten. Bunun halihazırda bir istasyonu olduğu için native bir bağlama yapacağım. Merdivenlerle buradan direkt buraya geçiş sağlarız diye düşünüyorum. Tabii bu yaparken burayı ışıklandırırken kablolar vardı her yerde. Tabii bunları şu an yapım aşamasında olduğu için bıraktım. Çünkü hadi biraz daha yapayım, hadi biraz daha yapayım, videoyu öyle çekerim diye diye haftalar geçti. Ben de arayı çok uzatmak istemiyorum. Bir sürü şey yapıyoruz aslında ama bu aşamaları en iyi şekilde olmasını beklemek yerine ara ara böyle videoların çekmenin daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Onun için burada yapım aşamasında nelerle uğraştığımızda bir taraftan size gösterebilmek için video çekmek istedik. Şimdi burada kaldırımları döşerken tek tek tabii gördüğünüz gibi mesela şu lambanın kabloları altta. Bu arkada da bir hub var. Bütün kablolar hepsi o hub'a bağlı. Şöyle bir hub gördüğünüz gibi. Mesela bu buradaki bu kabloların hepsi arkadan buraya bağlanmış durumda. Tabii gün sonunda burada hiçbir kablo görünmeyecek. Amacım o. Onu da sağlarız diye düşünüyorum. Burada bir şehir meydanı olacak. Dediğim gibi burada merdivenle çıkılıp yaya yolları vesaire tam Town Hall'un böyle kucakladığı, şehri kucakladığı bir yapı olacak. Bundan sonraki planım bu etrafı tabii bir hem merdivenle yukarı bağlamak hem bu tarafları sağ ve solu da örmek duvarla. Sonrasında bütün şehri bir yol ağıyla bir görelim diye yolları düzeceğim. Sol tarafta her zamanki gibi zaten şey, yani burada lighthouse olacak, burada sahil ve burada da bir yüksek dağ yapmayı planlıyorum. Burada Lego marka olmayan base plate'leri dağın yükseltileri için kullanacağım burada. Yani aslında arkasında mills yapısı olan ne kadar parça yeter bilmiyorum. Mesela bir linkten bayağı bir sipariş verdim. Şurada dağ parçaları var şöyle. Burada da dağ için kullanacağım koca bir parça yığını var. Muhtemelen yetmeyecek. Yenilerini almak zorunda kalacağız. Mesela şeyler de yetmiyordu. Bu duvara ördüğüm birikler ama sanıyorum ki yeter burası artık. Bir tek şu kenarları yapacağım çünkü. Bir taraftan da setleri de açmam lazım. Mesela benim biliyorsunuz masaların altı komple set, açılmamış setler. Bu setleri de açıp aslında elimdeki envanteri görüp şehri ona göre kurmam daha mantıklı olacak ama onları hem açmaya vaktim yok. Hem de onları açarsak yani 3 ay sonra falan biter herhalde şehir bir videosu çıkaralım diye. Dolayısıyla ben de elimdekilerle tasarlayarak, açmadığım setleri de hayal ederek bir yapı kurmaya çalışıyorum. Mesela şeyi de söylemek isterim. Bu Lego marka olmayan base plate'leri insanlar bana çok soruyorlar. Arkadaşlar bu base plate'lerden gerçek Lego marka olan base plate performansı sakın beklemeyin. Yani hakikaten Lego markası sonuçta plastik deriz geçeriz ama gerçekten hem renk olsun, hadi renk önemli değil. Ama bu stabilizasyonu mesela bu düz. Bunu istediğiniz kadar parça takın, bu yamulmuyor. Mesela ben bu yolları yaparken İşte kenarları kaldırımlarla döşüyorum. Tile'lar var. İşte yolları koyuyorum. Lego marka olmayan base plate'leri yaptığımda bu böyle yamuk yumuk bir şey oluyor. Şöyle bir hal alıyor. Çünkü parçaların birbirine olan girintileri, çıkıntıları onu böyle gergin hale getiriyor. Genleştiriyor mu artık, ne yapıyor? Plastik yapısı çok dandik diyeyim tabiri caizse. Dolayısıyla sadece bu ne zaman tercih edilebilir? Altına böyle bir stud dediğimiz bu girinti çıkıntı olan parçaların olmasına ihtiyacınız varsa bunu tercih edebilirsiniz. Veyahut da tamamen atıyorum denize koyacaksınız. Mesela buradakiler, benim buraya koyduklarım base plate'lerim ziyan olmasın diye Lego marka olmayan iki tane yeşil base plate'i koydum. Renkleri hemen hemen aynı. Neredeyse aynı hatta. Mesela şöyle göstereyim. Bu orijinal bir Lego plate. Hemen hemen aynı. Sırıtmaz yani. Yanına çünkü herhangi bir orijinal base plate veyahut da bir plate koymayacağım için böyle bir park alanı, zaten bunun üzerine muhtemelen tile'larla vesaire döşeyeceğiz. Görünmeyecek. Değerlendirdim. Sadece bu mesela şeyi görebilirsiniz. Bu şu an hiçbir şey yok. Dönüyor bakın. Çünkü şey yani hani düz değil. Ortası böyle bir daha aşağıda. Yani normal base plate'lerde bu olmaz diye tahmin ediyorum. Bu olmaz. Gördüğünüz gibi düz çünkü bu. Kalite farkı gerçekten var. Yani boşuna Lego marka diğerlerden pahalı değil. Evet, marka değeri de var. Marka logosu da pahalı ama ürün kalitesi anlamında, fiziksel anlamda da yine daha değerli. Evet, tabii onun dışında biliyorsunuz çekmecelerimizi düzenledik yeniden. Çok fazla kaos vardı. Şu an en azından parçaları ayırdım. Mesela yeşillikler burada. Tabii bu hep şeyler yetmedi. Çekmeceler yetmediği için başka yerlere de sıçradı tabii. Her yerde bir sürü şeyler var. Mesela şeyi gruplamaya çalıştım. Deniz parçaları tek bir yerde falan gibi. Tabii daha fazla yer, daha fazla parça, daha fazla zaman lazım her şeyin daha kusursuz olması için. Şu an için son durum böyle. Bir şeyler çıkıyor yavaş yavaş. Artık sıfır noktasından değil mi Ali Selim? Daha büyük bir noktadayız. Çok çalışıyoruz. Yani boş bulduğumuz herhangi bir zaman çalışıyoruz. Ama dediğim gibi son zamanlarda çok fazla vakit ayıramadık. Ayırabildiğimiz her vakitte de ekstra başka şeylerden feragat etmek zorunda kaldık. Şu anda devam ediyoruz. Şimdi bir ışıkları biraz yumuşatalım. Öyle bir göstermek istiyorum. Şöyle şurayı bir kısayım. Ali Selim onu da kapat bakalım. Evet, şöyle bir yapalım. Butik otelin görüntüsü böyle. Gerçekten ışıklandırma çok güzel.
Bunu bir ışık firması bana hediye etti. Ben açıklamalar kısmına da nereden aldığımı ve işte benim vereceğim kupon koduyla %25 şekilde indirim kullanabileceğiniz detayları açıklamada yazacağım. Hatta ben diğer modüler binalar için de bu firmadan alacağım. Çok güzel gerçekten. Yapımı da kolay. Tabii maksimum şekilde kolaylaştırmaya çalışmışlar diyeyim. Aslında çok da kolay değil bunun yapımları. Çünkü parçaları söküyorsunuz, ediyorsunuz. Bunun dışında diğer kendi yaptığım ampulleri de şöyle şu aşağısı açıldı, bir daha göstereyim şöyle. Şunlar, bir de şurada da bazı ışıklarım var. Yavaş yavaş böyle ışıkları ortaya çıkaracağız. Güzel oluyor değil mi Ali Selim böyle?
Evet.
Burada gördüğünüzde buralara daha çok mağaza falan gelecek. Daha önce de söylemiştim ama açılmayı bekleyen setlerim var vesaire. Buraları toparlayacağız. Onun dışında böyle bir sokak lambaları, bütün binaları ışıklandıracağız gün sonunda. Yavaş yavaş, hemen birden olmuyor arkadaşlar. Ama şöyle bile baktığımızda biraz artık böyle minik bir şehircik görüntüsü, ışıklarla beraber müthiş bir ambiyans bizi karşılar oldu diyelim. Ali Selim, o ışığı da açabiliriz istersen. Evet arkadaşlar, son durum bu. Bayağıdır dediğim gibi video paylaşmıyorduk ama bu noktada özellikle Instagram'da vesaire Lego şehrimize, Lego odamıza ilginiz çok hoşumuza gidiyor. Çok mutlu oluyoruz. Motivasyon kaynağımız bu açıkçası. Yine bu videoyu beğendiyseniz beğenmeniz, kanala abone değilseniz de abone olmanız bizim için çok çok önemli. Bize destek vermenizi rica ederiz. Biz de gerçekten içerik üretmeyi çok seviyoruz. Bunu yaparken çok mutlu oluyoruz diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim.